Evet değerli çocuklar, değerli veliler ve değerli öğretmenlerimiz, Tarih Yazan Çocuklar YouTube kanalında bundan sonra çok ama çok aktif olacağız. E zaten aktiftik. Fakat bundan sonra Şerif Avcı oynatma listesinde sokak röportajlarımızı, Tarih Yazan Çocuklar özel bir kanalımız olacak. Böyle arkamızda güzel fonlarımız olacak. O fonumuzun önünde çocuklarla olan diyaloglarımız olacak. Aynı zamanda yeni kurmuş olduğumuz bir oyun sistemimiz var. Bu oyunları burada çocuklarla hep beraber oynayacağız. Hadi gerektiği zaman ben oynayacağım, sizlere göstereceğim. Ben oynadıktan sonra da yarışmalarımız olacak. Bil, Bul, Eğlen adlı oyunumuzda en çabuk, en hızlı oyunu oynayan çocuklarımıza özel kitaplarımızdan hediyelerimiz olacak. Şimdi ne yapıyoruz? YouTube kanalımıza öncelikle abone oluyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Çünkü eğlenceli içeriklerin olduğu bir e, oynatma listesi olacak bizde. Takip edin, takipte kalın. Sakın ama sakın kaçırmayın.